Merhaba değerli Dikiş Makinecim sayfası takipçileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size ipliği iğneye takmanın basit yolunu göstereceğiz. Böyle boncuk mavisi bir makinamız var. İki tane şöyle ipliği iğneye geçirme aparatımız var. Bunlar tuhafiyelerde satılıyor veyahut dikiş setleri oluyor iğnelerin arasında. Siyah kumaşın üzerine koyduk ki belli olsun. Şöyle tutma yeri var. Bir de uçlarında ince çelik tel var. Hemen kısaca kullanımını göstereyim. Şöyle makinenin iğnesinden ipi çıkartıyorsunuz. Şimdi bu aparat ne işe yarar? Özellikle gözleri çok fazla görmeyen vatandaşlar için tasarlanmış bir şey. İşte iğneye ipliği takmakta sıkıntı yaşayanlar için yapılmış. Mesela ipliğinizi bu taraftan takıyorsanız bunu aksi yönde şöyle iğneye geçiriyorsunuz. Şu şekil. Şöyle ipliği içine bırakıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Çok basit bir şekilde ipliğinizi iğneye geçiriyor. Çok basit. Kullanımı da çok basit. Bulunması da çok basit. Tekrar gösteriyorum. Şöyle ipliği aparatın telini iğneden geçiriyoruz. Şöyle ipliği içine bırakıyoruz. İki katta olsa takıyor. Bunu normal dikiş iğnesine de kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.